Bugün Şanlıurfa'dayız. Dediğiniz gibi Şanlıurfa Sağlık-Sen'in kreşinin ilk açılışını gerçekleştirdik. Tabii Türkiye'de ilk defa Urfa'da bu hizmeti başlatıyoruz. Biz Sağlık Sen Genel Merkez olarak üyelerimize hizmet etmek için bu çalışmaları yapıyoruz. Bunu da Urfa'da gerçekleştirdik. Urfa'da e, gerçekten bu işe öncülük ettiği için e, Yabir, Abdülkadir Yabir Başkanıma ayrıyeten teşekkür ediyorum. Çünkü bu işler zor işler. Yani Urfa şubemiz zora talip oldu. Bir risk aldı. Bu riskin de karşılığı da Allah tarafından ve üyelerimiz tarafından gerçekten e, verilecektir diyorum. E, biz sendikacılık yaparken hem çalışanlarımızın özlük hakları ile ilgili masada mücadele ediyoruz. Ama diğer yönden de bizim üzerimize sendika olarak ne düşüyorsa onu yapmaya gayret ediyoruz. Biz sosyal sendikacılık diye yola çıktık. Tabii bunun ilk başında Ankara'da Sağlık Sen otelleri üyelerimizin hizmetine sunduk. Neden Ankara? İlk önce başlattık. Çünkü Ankara'ya genelde Sağlık Sen üyeleri veya çalışanlar genelde sağlık sorunu ile geliyorlar. Sağlık sorunu ile geldiklerinde barınma ile ilgili sıkıntıları oluyor. Biz bunları gidermek amacıyla Sağlık Sen otelleri Ankara'da kurduk. Tabii biz yönetime geleli bir sene gibi bir sene oldu. Bu süre içerisinde iki tane Ankara Kızılay'da ve Sağlık e, Ulus'ta otel hizmetini açtık. Tabii bu otel hizmeti nasıl? Aynı burada kreş hizmeti nasıl maliyeti neyse, ekonomi ise orada da o hizmetimiz yine üyelerimize, Sağlık Sen üyelerine farklı bir alanda hizmet veriyor. Bir geceliği açık büfe kahvaltı dahil üç yüz doksan liraya Sağlık Sen üyeleri orada hizmet alıyor. Yani bu gerçekten çok mükemmel bir şey. Burada da Urfa Sağlık Sen kreşimizde de Urfa'daki kreşler arasında en güzel hizmeti verecek ve maliyetine en ekonomik yolda üyelerimize bu hizmeti vereceğiz. İnşallah devletine, milletine, vatanına bağlı bir nesiller burada yetişecektir diyorum. Bu hizmetlerin arkası tüm Türkiye'de gelecek.